Bazen büyük hayaller kurduğumuzu hissederiz ama onlara ulaşmak için yeterli enerjiye sahip olmadığımızı düşünürüz. O kadar çok şey yapmak istiyorsunuz ama bir türlü başlayamıyorsunuz. Belki bir kitap yazmak istiyorsunuz, belki yeni bir şey öğrenmek, spor yapmak ama her seferinde bir şeyler engel oluyor. Ve çoğu zaman sonunda telefonunuzu alıp geziniyor ya da televizyon izliyorsunuz. Neden böyle oluyor? Bunun nedeni sen değilsin. Aslında beynin seni bu tür görevlerden kaçmaya yönlendiriyor çünkü çok büyük, çok zor geliyor. Ama işin iyi tarafı şu ki bunu değiştirebilirsin. Tembellik senin içindeki bir alışkanlık ve her alışkanlık değiştirilebilir. Hedeflerin büyük göründüğünde ne yapacağını bilemiyorsun. Yeni bir beceri öğrenmek istiyorsun ama her şey çok karmaşık geliyor. Daha sağlıklı olmak istiyorsun ama her gün spor yapmayı hayal etmek bile yorucu. Beynin seni acıdan ve zahmetten uzak tutmaya çalışıyor. Ama bu engelleri aşman mümkün. İşte tembelliği yenmek ve o hayalleri gerçeğe dönüştürmek için yapman gereken üç basit adım. bir. Küçük adımlar at. Büyük şeyler yapmak istiyorsan önce küçük bir adımla başla. Mesela bir kitap yazmak istiyorsan önce bir sayfa yaz. Bir enstrüman çalmayı öğrenmek istiyorsan önce sadece bir nota çalmayı dene. Unutma, küçük adımların birikerek büyük sonuçlar doğurur. İkinci, rutinler oluştur. İrade gücü tükenebilir ama rutinler seni taşıyabilir. Ufak tefek günlük rutinler oluştur, hayatını daha kolay hale getir. Her sabah bir şeyler yazmak ya da bir bardak su içmek gibi küçük alışkanlıklar sana momentum kazandırır. Üçüncü kuralı, iki dakika kuralını uygula. Kendine sadece iki dakika için başlama sözü ver. Ne kadar zor olsa da bu iki dakika sana başlangıç için yeterli olacaktır. Örneğin bir kitap okumak istiyorsan bir sayfa oku. Odanı toplamak istiyorsan bir köşeyle başla. Başladıktan sonra devam etmek çok daha kolay olacak. Bunu yaptıktan sonra kendine ödül ver. Küçük bir şarkı dinleyebilir ya da kısa bir mola verebilirsin. Bu ödüller seni motive eder. Unutma, herkes küçük başlar. Herkes bir yerden başlamak zorunda. Önemli olan devam etmek. Mükemmel olman gerekmiyor. Sadece başlayıp ilerlemelisin. Bunun farkına varmalısın. Her küçük adım seni hedefine bir adım daha yaklaştırır. Tembellik seni değil, alışkanlıklar seni durdurur. Ama alışkanlıklar değişebilir. Sen de değişebilirsin. Bugün küçük bir adım at, hayallerine bir adım daha yaklaş. Başarı, sabır ve sürekli çaba ile gelir. Şimdi başla. Çünkü seni bekleyen bir ateş var. Ve o ateş her küçük adımda büyür.